Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun yıllar muhafaza edebileceğiniz kapak atmayan bezelye konservesi nasıl hazırlanır detaylıca paylaştım. Umarım sizler de bu tarifi izler, dener ve beğenirsiniz. Bezelye konservesi tarifi için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Konserve bezelye yapımı için beş kilo ayıklanmamış bezelyeyi bir sepetin içerisine aldım ve hepsini tek tek ayıkladıktan sonra bol suyun içerisine aktardım. Bezelyelerinizin dağılmaması için konservede diri ve tane tane durması için mutlaka dolgun ve içi iyice oluşmuş olan bezelyeleri tercih etmeyi ihmal etmeyin. Bezelyelerin tamamını ayıkladıktan sonra derin bir kabın içerisine alıyorum ve içine iki yemek kaşığı kadar sirke ilave ettikten sonra bol suyun içerisinde yaklaşık yarım saat kadar bu şekilde bekletiyorum. Konservede kullanılan sebze ya da meyveleri lütfen bol sirkeli suda yıkayın. Hatta karbonatla yıkayanlar da var. Ben sirke tercih ediyorum. Hijyenine çok dikkat edin. Evet, gördüğünüz gibi birkaç su değiştirdim. Hatta kabı bile değişti. Sirke kokusundan arındırdım. Artık bakterilerinden de arındırmış olduğum bezelyeleri bir süzgece aldım. Birkaç suyu yıkadığım ve daha sonra süzdürdüğüm bezelyeleri artık öncesinde kaynar su ile iyice yıkamış olduğum kavanozlara doldurmaya başlıyorum. Kullandığınız kavanozların temizliği kadar kapakların da temizliği çok önemli ve yeni olması çok çok önemli. Ben hiç kullanmadığım kapaklar tercih ediyorum her zaman. Kapakları da kaynar su ile yıkayıp kuruladıktan sonra bir funi kullanarak bütün kavanozları doldurmaya başlıyorum. Sebzelerimizi çok iyi bir şekilde yıkadık. Kavanozlarımızı ve kapaklarımızı da öyle. Şimdi ikinci önemli püf noktası, kavanozların mutlaka kapak boğumuna kadar dolması gerekiyor. Daha fazla doldurursanız bu sebzeler yukarı çıkacak, yine kapak atmasına sebep olacaktır. Kavanozların tamamını kapak boğumuna kadar doldurduktan sonra artık tuzu ve şekerini ilave edebiliriz. altı yüz altmış cc'lik her bir kavanoz için birer çay kaşığı öğütülmüş kaya tuzu kullandım. Sizler dilerseniz öğütülmemiş kaya tuzu da kullanabilirsiniz. Fakat kesinlikle sofralık iyotlu tuz kullanmayınız. Eğer iyotlu tuz tercih ederseniz hem konserveleriniz kısa ömürlü olur hem de bulanık bir suya sahip olurlar. Şimdi birer çay kaşığı tuzun ardından birer çay kaşığı olacak şekilde şeker ilavesi yapıyorum.
Bezelyeler biraz daha tatlımsı bir sebze olduğu için, şeker oranı yüksek olduğu için şeker ve tuz ekleyerek lezzet seviyesini yakalamış oluyoruz. Sadece tuz ağır bir lezzete sahip olmasını sağlıyor. Şimdi her birine şeker de ilave ettikten sonra içme suyu ilave ederek kavanozları kapak boğumuna kadar dolduruyorum. Kaynatılmış soğumuş su da tercih edebilirsiniz. Fakat onda da bir miktar kireç ve klor olacaktır. O yüzden arıtılmış ya da içme suyu tercih edin ki uzun vadede kavanozlarımızın içerisindeki gıdalara bir şey olmasın. İçme suyu kesinlikle bu tarz tarifler için garanti sonuç verecektir. Kavanozları içme suyu ile kapak boğumuna kadar doldurduktan sonra bir bıçak yardımı ile bezelyelere zarar vermeden dibe oturmasını, içinde kalan havanın dışarı çıkmasını sağlamış oluyoruz. Böylelikle eksik su oranı varsa ya da fazla su oranı ya da sebze varsa hepsi açığa çıkmış oluyor. Eğer suyumuz eksikse mutlaka sebzelerin üzerine geçecek kadar su ilavesi yapmayı ihmal etmeyelim. Kavanozların her birinin havasını aldıktan sonra daha öncesinde kaynar su ile yıkayıp kurulamış olduğum, hiç kullanmadığım kapakları gördüğünüz üzere kavanozlara yerleştiriyorum. Sıkıca kapatıp artık kaynatmak için bütün kavanozları hazırlıyorum. Kavanozların kapaklarını kapatırken ağız bölümlerinin de ıslak olmamasına dikkat ediyorum. Bu bez, yanımdaki bez bu yüzden ve var gücümle sıkmaya özen gösteriyorum. Burada var gücünüzle sıkın ki eğer kapaklarında bir arıza varsa burada zaten boş döneceklerdir. Evet, her birini hazırlamış bulunmaktayım. Şimdi derince bir tencerenin içerisine kavanozları yerleştiriyorum. Konserveyi pişirmeden önce dibe oturan şeker ve tuzu sallayarak eritiyorum. Evet, tüm aşamaları eksiksiz tamamladık. Şimdi derin bir tencereye kavanozları yerleştirip kaynatmaya başlıyorum. Kavanozları tencereye yerleştirmeden önce zemin kısmına mutlaka sofra bezi seriyorum. Yıllardır dışarıda kazanlarda kaynarken de mutlaka bu tarz bir işlemden geçerdi. Çünkü kaynarken kavanozlar yerinden oynuyor ve birbirlerine çarparak çatlamalar ve kırılmalar oluyor. O yüzden biz tedbirimizi almak için sofra bezi yerleştirelim.
Sofra bezini yerleştirdikten sonra çok sıkı sıkı birbirlerine dayanmayacak şekilde kavanozları da tencereye yerleştiriyorum. Hepsinin düzgün durduğundan emin olduktan sonra üzerlerine de bir sofra bezi kapatıp kavanoz aralarına girmesini sağlıyorum ki birbirlerine çarpmalarını böylelikle engelleyelim. Evet, her birinin arasına iyice sofra bezini yerleştirdim. Gördüğünüz gibi buraları hiç atlamadım. Üzerine de bir dolma taşı yerleştirdikten sonra böylelikle ağırlığını da sağlamış oldum. Şimdi üzerine yaklaşık iki parmak geçecek kadar su ilavesi yapıyorum. Kavanozların mutlaka suyun altında kalması lazım. Kesinlikle kuruda kalmamalı. Kuruda kalırsa zaten patlamalar da olabilir. Çok dikkatli olalım. Şimdi üzerine iki parmak geçecek kadar su ilave ettikten sonra üstünü kapakla kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Tencerenin kapağını kapatırsanız ısıyı içeride tutmuş olacaksınız ve kavanozlarınız daha sağlam bir şekilde kapak tutacaklar. Evet, artık su kaynamaya başladı. Toplamda kırk dakika boyunca kavanozları kaynar suyun içerisinde kaynatıyorum. Evet, kırk dakikadır kaynadığı için artık ocağın altını kapattım. Kapağı da kapattım ve bu şekilde soğumaya bıraktım. Fakat ben bu şekilde bırakmayacağım. Şimdi sizlerle birlikte içerisini kontrol edeceğim. İçeride patlama çatlama var mı? Normalde sizin yapmanıza gerek yok. İsterseniz içinizin rahat etmesi için bu esnada benim gibi elinizi yakmadan dikkatlice kavanozları kontrol edebilirsiniz. Evet, kavanozlarda herhangi bir sıkıntı yok. Kapaklarında da yok, çatlama yok. Bunu kontrol etmek her zaman adet olmuştur bende. Sizler yapmak zorunda değilsiniz. Evet, gayet güzel bir şekilde de kaynayıp renkleri de dönmüş altın sarısına. Şimdi üzerini tekrar aynı şekilde kapatıyorum ve tamamen bu su soğuyana kadar kavanozlara asla dokunmuyorum. Annem kavanozda kaynattığı konserveleri mutlaka bu şekilde bekletir ki kesinlikle yüzde yüz kapak tutsun diye. Bir gün sonrasında sizlerle birlikte artık kavanozları kontrol edebiliriz. Kavanozlarda kesinlikle kapak atma olmadı. Hepsini yakından gösteriyorum. Kesinlikle hepsinde bakın tam orta bölümde çukurlaşma oluştu. Suyu berrak ve oldukça güzel vakumlandı. Her birini bir mutfak havlusunun üzerine yerleştiriyorum ve tek tek kuruladıktan sonra serin ve kuru bir yere kaldırıyorum. Kesinlikle güneşe ve sıcağa maruz bırakmıyorum. Eğer güneşe ve sıcağa maruz kalırsa zaten istediğiniz kadar kapak tuttursanız da konserveler bozulmaya mahkumdur.
Evet, kapakları ters çevirip tehlikeli bir işlemden geçirmeden gayet sağlıklı bir şekilde vakumlanan bezelye konserveleri uzun vadede mutfağımızda bizlere farklı yemeklerde eşlik etmek için hazır. Ben garnitürü de hazırladım. Bir önceki videomda detayları ile sizlerle paylaştım. Dilerseniz o videoyu da izleyerek kışlık garnitürlerinizi de hazırlayabilirsiniz. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.